Merhabalar, Bilim ve Düşünce Tarihi sohbetlerine devam ediyoruz. Geçen hafta Ateş Uslu ile birlikteydik. Ben Doğan Çetinkaya, Derya Gürses Tarbuk bugün de birlikte değil. İnşallah Eylül ayından itibaren onunla ortak programı yapmaya devam edeceğiz. Geçen hafta siyasal düşünce tarihi üzerine Ateş Uslu'yla sohbet etmiştik. Bugün biraz daha spesifik bir konu üzerinde duracağız. Çokça tartışılan ve Ateş Uslu'yla iki ortak alanımız diyebileceğimiz biraz Fransız devrimi üzerinden yolculuğumuza devam edeceğiz. Bugün Jakobenler üzerine ve Jakobenizm üzerine konuşacağız. Evet Ateş, Türkiye'de de çokça sevilir. Özellikle ana akım medyada, gündelik konuşmalarda bolca Jakobenizm laflarını vesaire duyarız. Neden bu kadar çok sık duyuyoruz bu kavramı?
Tabii Jakobenizm öyle bir kavram ki yani Fransız devrimi ile tabii ki özdeşleşmiş bir kavram ama oradan çıkmış bir bakıma her türlü devrimci veya ilerici örgütün faaliyetini işte diyelim ki ya da aktararak alalım, tepeden inme devrim şeylerini yapma çabalarını belki anlatmak için kullanılmış. O yüzden işte Kemalizm, Jakobenizm benzetmeleri yapılmış, Leninizm, Jakobenizm arasında ilişkiler kurulmuş ve bu tür ilişki kurma çabalarında eskice bir tarihi var. Biraz belki öyle şey yapabiliriz, konumlandırabiliriz bunu. Dolayısıyla yani pek çok şey gibi, siyasal kavram gibi bağlamından kopuk bir şekilde ele alınmaya başlanmış bir kavram Jakobenizm.
Şimdi Jakobenizm dendiği zaman biraz böyle küçük dar grupların, senin de dediğin gibi tepeden inmeci, sanki küçük sektlerin, partilerin böyle siyasete el koydukları, şekillendikleri, manipüle ettikleri bir dünyayı, bir eylemi bir şekliyle ima ediyor. Ona referansta bulunuyor. Fakat Fransız devriminin bu ilk günlerinde daha bizim anladığımız anlamda siyasal partiler ortada yok. Değil mi örgütlenmeler? Neden böyle bir anlama geliyor veya o döneme baktığımızda Jakobenler kimlerdi?
Tabii biraz aslında biz yani 1830'lu 40'lı yıllardan sonraki siyasal yapılanmalardan geriye doğru bakıp şeyler okuyoruz. Bu Jakobenleri okuyoruz. Bunda da biraz yani sol tarih yazımının bir yaygın yaklaşımının bir etkisi var. Yani Jean Jaurès, Albert Mathiez, daha sonra Soboul gibi yazarların Jakobenizm okumasına baktığımızda devrimciler bir blok gibi hareket ediyorlar. İşte her dönemde ön plana çıkan işte partileri var. Bu tabii Jakoben Parti bunların belki en önemlisi. İşte bunların faaliyetleri ilerleme için bir şekilde zorunlu faaliyetler. Böyle bir ön kabul üzerinden bu şeyi Jakobenlerin tarihini okuyoruz. Şimdi Lenin'in yazdıklarına, Lenin'e karşı yazılanlara baktığınızda da bunu görürsünüz. Kemalizm hakkında yazılanlara baktığınızda aslında böyle bir algı olduğunu görürsünüz. Şimdi bu tür bir tarih yazımı özellikle Soboul'un Fransız Komünist Partisi'nde bir bakıma Resmi görüşü olan bu yorumu, yani Jakobenlerle komünistler arasında bir doğrudan bağlantı kuran bu yorumu sağ tarih yazımı tarafından bir eleştiriye tabi tutulmuştur ama aslında aşağı yukarı aynı ön kabuller devam etmiştir. Bu sefer de işte devrimciler yine bir blok halinde neredeyse hareket ediyorlardı ya da işte böyle tam bir blok yoktu da birkaç blok vardı. Ama işte bu Jakobenlerin yaptıkları bir bakıma işte tarihsel şeylerin ötesinde psikolojik bir takım sorunların sonucu olan ya da her türlü devrimin bir derdi olan bir takım şeylerdi, sapmalardı gibi bir yaklaşım var. Şimdi bana göre Jakobenizmi yerli yerinde konumlandırabilmek için, tabii ben bunu ancak düşünce tarihi içinde yapabilirim, siyasal düşünceler tarihi içinde konumlandırabilmek için bu tür bir ön kabulü bir kenara bırakıp Jakobenlerin kendileri ne düşünüyorlardı, ne yazmışlardı diye sormak ve en başta da bu devrimcilerin, Fransız devrimi dediğimiz şeyin tek bir blok olmadığını ve bunların arasında da kimi çatışmalar, çeşitli devrimci fraksiyonlar arasında çatışmalar, bazı durumlarda mücadeleler olduğunu ortaya koyarak aslında Jakobenizm olgusunu ele almak gerektiğini düşünüyorum.
Ya bu halktan kopukluk mevzusu biraz önemli geliyor bana. Halk için halka rağmen diye söylenir ya hep. Bu halktan, toplumsal sınıflardan kopuk olma durumu Fransız devrimi gibi büyük bir toplumsal kalkışma. Yine Jakobenler sonuç itibariyle bir kulübün taraftarları, yani örgütlü bir topluluk ama Paris'in belli mahallelerinde halkın bir araya geldiği, örgütlenmenin modern anlamda bildiğimiz tarzda örgütlenmelerin, siyasal örgütlenmelerin ilk nüvelerinin ortaya çıktığı bir durumda bu halktan kopuk olma olgusu ne kadar gerçekçi?
Şimdi bu zaten Jakobenlerle ilgili belki de en büyük sorun bunları ele alırken. Ya bunların halktan kopuk olduğu söyleniyor ve bu nedenle yeriliyor veya övülüyorlar. Yani halktan kopuk olmaları lazımdı ki işte halkın çeşitli sorunlarını da aşıp onları ileriye götürebilsinler diye. Veya tam tersi de söylenebiliyor. İşte Jakobenler aslında halkın içinde örgütlüydü, halkın gerçek sesiydi. Çünkü işte halkın içinde komiteleri vardı diye. Bence burada bir önemli ayrıştırma yapmak gerekiyor. Fransız devrimi sırasında tabii ki kişi olarak devrimci önderler var ama çok da önemli, daha da önemlisi bir takım gruplar var. Ve bunları çok basit olarak ikiye ayırmak mümkün. Meclis grupları var. Tabakalar Genel Meclis, yani Etat Généraux'da, daha sonra Ulusal Meclis'te, Kurucu Meclis'te vesaire. Bir de halk komiteleri var. Bunların arasında bağlantılar var, evet, ama bunlar farklı şeyler. Ve Jakobenler kulübü bir meclis grubudur, meclis kulübüdür. En başından itibaren bu böyledir. Hatta en başlarda aralarında kralcılar bile vardır Jakobenlerin. Daha sonra bunlar ayrılmıştır, atılmıştır vesaire ve bir cumhuriyetçi grup olarak kalmıştır Jakobenler. Ama başından sonuna kadar bir meclis grubudur. Bir de halk komiteleri vardır, halk grupları, halk kulüpleri vardır. Genellikle yoksul mahallelerde, zanaatkar mahallelerinde örgütlenen Kordölyeler Kulübü gibi ya da işte başka kulüpler gibi.
Jakobenlerin özelliği ve pek çok başka meclis grubundan belki onları ayrıştıran, zamanla bu halk komiteleriyle gayet iyi bağlantılar kurmuşlardır. İttifaklar kurmuşlardır. O yüzden hem halktan kopukturlar, evet bir meclis grubudurlar ve halkın pek çoğundan daha eğitimli, belki burjuva sınıfıyla da daha bağlantıları olan bir gruptur, kulüptür. Ama aynı zamanda halkla da bir bağlantı içinde de bulunmuşlardır bu halk komiteleri üzerinden. Ve tam da buradan aslında okumak gerekir onların o siyasal düşüncelerinin çelişkililiğini ve şeyini, problemlerini.
Aslında evet, 19. yüzyılın ikinci yarısından itibaren bizim aşina olduğumuz siyasal partilerin, örgütlü siyasal hareketlerin, toplumsal hareketlerinde sendikal anlamda vesaire tam olarak daha ortaya çıkmadığı, yavaş yavaş bizim bildiğimiz anlamdaki hallerine büründüğü bir dönemden bahsediyoruz. Bu anlamda evet, günümüzde kullandığımız şekilde özellikle ana akım medyada, basında gördüğümüz şekilde bu kullanımların çoğunun anakronik ve yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Fakat bunların düşüncelerine geldiğimizde cumhuriyetçilik sanki ön plana çıkıyor ki bir şey de söylemek gerekiyor değil mi? Cumhuriyetçilik aslında zaten 19. yüzyılın sonuna kadar gayet radikal bir fikriyat, bir düşünce, taraftarı çok olmayan.
Tabii bir de şimdi Cumhuriyet'ten o dönemde anlaşılanla bizim anladığımız farklı. O dönemde anlaşılan da birkaç şey olabilir. Mesela Montesquieu'nun anladığı Cumhuriyet'le Rousseau'nun anladığı Cumhuriyet farklı. Ve Jakobenlerin açıklamalarında bazen hem bizim tam anlamlandıramadığımız hem de kendi aralarında da belki çelişkili olan bazı açıklamalar olabilir. Bunun temel bir nedeni var. Jakobenler filozof değil. Felsefi referansları az. O devrim günlerinde zaten oturup felsefe okumaları yapmak gibi bir lüksleri de yok. Bunu da anlayabiliriz. Bir de şunu söylemek lazım. Aydınlanma felsefesinin doğrudan devamcısı da değil Jakobenler. Yani Rousseau, Montesquieu Cumhuriyet fikri geliştiriyor olabilir. Jakobenler de bunu tartışıyor olabilir kendilerince. Kralsız bir yönetim olarak bunu anlıyor olabilirler. Halkın yönetime katılması olarak anlayabilirler farklı bir şekilde. Ama devrimi aydınlanma fikirlerinin yaptığı bir şey olarak anlamak ya da işte aydınlanmanın Cumhuriyet fikrinin tecessüm etmesi olarak anlamak yanlıştır. Belki tam da burada bu kişiler, bu düşünürler ne anlıyordu bu devrimden, bu şeyden, bu kavramlardan ona bakmak lazım. Bir kere şunu görüyoruz. Evet, çok fazla cumhuriyetten bahsediyorlar. Evet, çok hızlı bir şekilde kralsız bir yönetim anlamını almış durumda cumhuriyet. Ama mesela çarpıcı bir şekilde demokrasiden daha az bahsediyorlar. Çünkü cumhuriyetten bile belki daha çok demokrasi o dönem için son derece radikal bir kavram. Halkın doğrudan doğruya yönetime katılması fikrini içeriyor. Jakobenler mesela bu dönemde evet pek çok başka devrimciye göre daha cesurlar, radikaller, halktan daha fazla bahsediyorlar. İşte halkın aktif rol almasından bahsediyorlar işte tartışmalarda vesaire. Ama onlardan da radikal olanlar var. Rousseau'yu, Montesquieu'yu yorumlarken yine bu şekilde şey yapıyorlar.
davranıyorlar. Ama eninde sonunda bu kavramları tutarlı bir şekilde kullanmalarını beklememek gerekiyor bu kişilerin.
İstersen burada tam güzel bir yere doğru gidiyorduk. Bir ara verelim, müzik arası. Daha sonra biraz da Jakobenlerden bir grup olarak, bir jenerasyon olarak konuştuk. Biraz da isimlere, somut Robespierre gibi kişilere veya gruplara, onlardan sonra gelenlere odaklanabiliriz. Hangi müziği dinliyoruz?
Şimdi Etienne Nicolas Méhul'den Chant du Départ, Sefere Çıkış Şarkısı diye isterseniz tercüme edelim. 1794 14 Temmuz'unda ilk temsili yapılmış bir şarkı dinleyeceğiz. O dönemin en etkili, en meşhur devrimci marşlarından biri. Jakobenlerin son günlerinde ilk şey yapılmış, ilk gösterimi yapılmış. Daha sonraları da hatta Napolyon'un imparatorluk döneminde Fransızların resmi marşı da olmuş bir beste. Méhul'den Chant du Départ.
Buyurunuz. Tekrar merhabalar. Ateş Uslu ile konuşmaya devam ediyoruz. Evet, şimdi Jakobenlerin düşünceleri ve savundukları fikirler üzerinden devam ediyorduk.
Şimdi evet, bu fikirlere baktığımızda bir kere şunu söyleyelim. Ben biraz önce söylediğim şeyi tekrarlayacağım aslında. Aydınlanmanın yaptığı bir devrim değil Fransız devrimi çoğu zaman sanıldığı gibi. Ama aydınlanmanın etkilerinin, aydınlanma çağlarının çağın etkilerinin çok yoğun bir şekilde hissedildiği bir devrimdi. Victor Hugo'nun Sefillerinde geçen meşhur o şarkı vardır işte, bütün suç Rousseau'da, bütün suç Voltaire'de. Kısmen bunun geçer şeyi var. Daha ziyade Rousseau'yu, Voltaire'i yorumlayan insanlar bu Jakobenler ve genel olarak Fransız devrimcileri. Ve eserlerinde demeyeceğim, söylevlerinde, mektuplarında ön plana çıkan konular nedir diye baktığımızda sürekli olarak hani o dönemin gündelik tartışmalarının dışında bir takım konulara değindiklerinde, tabii ki yine bu gündelik konularla bağlantılı olarak, halk iktidarı, halkın yönetimi konusuna değiniyorlar. Cumhuriyet terimini de kullansalar, demokrasi terimini de kullansalar, başka bir şey de kullansalar, Rousseau'ya da atıf yapsalar ya da yapmasalar, her seferinde bu halkın iktidarı. Ve söz dönüp dolaşıp aslında şu konuya geliyor. Halkın iradesi, halkın iktidarı, işte halkın isteği temsil edilebilir mi, edilemez mi? Bu aslında yeni bir konu değil. Rousseau'nun meşhur Toplumsal Sözleşme üzerine başlığını taşıyan o devasa eserinde gündeme getirdiği bir konu. Devletle genel iradeyi özdeşleştirir Rousseau ve genel iradenin temsil edilemeyeceğini söyler. Buradan çıkardığı pratik sonuç da şudur: yasaları halkın temsilcileri yapamaz, halk doğrudan doğruya yasama faaliyetine katılmalıdır. Tıpkı eski Yunan polislerinde olduğu gibi. Ama sık sık unutulan bir şey var. Fransız devrimcilerin bile unuttuğu, yani Rousseau'dan 40-50 yıl sonra unuttukları. Rousseau Hükümetin doğrudan doğruya halk tarafından icra edilmesi gerektiğini söylemez. Yani yasamanın halk tarafından yapılması gereklidir. Yasama temsilciler tarafından yapılamaz ama hükümet tek bir kişiye, az kişiye yani aristokratlara ya da herkese dolayısıyla bir demokratik bir yönetime ait olabilir. Şimdi tabii Fransız devrimcileri ve Jakobenler büyük bir krallığı devralıyorlar ve bu temsil meselesi hemen gündeme geliyor. Çünkü yasaların da Rousseau'nun salık verdiğini, Rousseau'nun önerdiğinin aksine bir şey halk tarafından yapılma ihtimali yok ve Jakobenlerin aslında en fazla baş etmeleri gereken konu bu. Zaten onlar bir meclis grubu. Halk iktidarından bahsedecekler ama aslında kendi düşünsel kökenleriyle de bir bakıma çelişerek halk iradesinin temsilcileri konumuna gelecekler. Bir bu şey var, konu var. İkincisi Hristiyansızlaştırma diye daha sonraki tarih yazımında çok şey yapılan, adlandırılan konu. O dönemin pek çok Jacoben'in, Marat'ın ya da Jacobenlerle bağlantılı olan işte başka grup üyelerinin, Hebert'in mesela şeylerine baktığımızda, yazılarına, konuşmalarına baktığımızda bir Hristiyanlığa karşı savaş açtıkları gibi bir fikre kapılırsınız. Aslında bunu daha ziyade bir antiklerikalist politika olarak okumak daha doğru. Yani ruhban karşıtı politika. Onların derdi daha ziyade işte kiliseyledir, kilise mülkleriyledidir. Kilisenin işte iki yüzlü papazlarıyladır. Kilisenin karşı devrimcilik yoluna gitme tehlikesi olan papazlarıyladır vesaire ve Jakobenlerin kendilerine baktığımızda mesela Robespierre'e, mesela Saint-Just'e baktığımızda hızlıca bu Hristiyansızlaştırma politikasının amacından saptığını da söylerler ve derler ki bizim Hristiyanlıkla çok fazla derdimiz yok. Bu konuda biraz aşırıya gitti. Bizim derdimiz daha ziyade papazlarla. Bu ikinci konu. Üçüncüsü yani halk iktidarı ve Hristiyanlık konusundan sonra erdem. Dönüp dolaşıp bu Jakobenler erdemin ne kadar önemli olduğundan bahsederler. Bunun da tabii aydınlanma düşüncesinde kökenleri var. Montesquieu, cumhuriyet yönetimlerinin yani aristokratik ve demokratik yönetimlerin, özellikle demokratik yönetimin temelinin erdem olduğunu söylüyor. Aynı şekilde Rousseau'nun da erdem konusuna yaptığı atıflar var. Şimdi Montesquieu bunu halka bağlılık ya da işte kendisinden vazgeçip herkesin yararına kendini teslim etme gibi anlıyordu. Jakobenler en başta da Robespierre erdemi sade yaşam olarak çoğu zaman anlıyorlar ve bu anlamda bir kendinden vazgeçme olarak anlıyorlar. Ve çok çarpıcı bir şekilde özellikle 1794 yılına geldiğimizde erdem ve terör arasında bir tür diyalektik kuruyorlar. Terör, bu çok bilinen bir şeydir Jakobenlerin tarih yazımında, 1793-94 yıllarına yayılan bir dönem, devrimci terör dönemi. Devrimin düşmanı olduğu düşünülen, addedilen kişilerin bazen acımasızca bunu söylemek <laughs> lazım, bazen de yargısız bir şekilde tutuklandığı, infaz edildiği bir dönem. Ve devrimci terörün gerekliliğinden bahsederken pek çok Jakoben, mesela Robespierre, mesela Saint-Just, Erdemin olmadığı, erdemin yaygın olmadığı yerde teröre ihtiyacımız vardır ve terör bir bakıma erdemin gerçekleşmesi için gerekli bir şeydir, yöntemdir derler. Yani herkesin veya en azından etkili kişilerin kendisinden vazgeçmeye hazırlıklı olmadığı dönemlerde gerekirse bir takım diktatoryal önlemler alınması gerekir diye kullanırlar bu terör kavramını. Şimdi bütün bunları okuyup da tabii bir çoğu zaman sağ tarih yazımında gördüğümüz türden bir iktidara susamış Jakobenler imgesi çıkarmak mümkün mü? Bence çıkarmamak gerekiyor. Çünkü her zaman aslında Jakoben önderler bir şekilde şeylerini, konuşmalarında iktidar için iktidar olmak, muktedir olmak için iktidara almak gibi bir şeyden kesinlikle bahsetmiyorlar ve samimi bir şekilde aslında bu devrim düşmanlarına karşı bir mücadele etme çabası içinde de olduklarını görüyoruz. Günümüzden baktığımızda tabii ki yaptıklarının eleştirilmesi mümkün ve belki de gerekli. Kadın hareketinin ve daha da mesela Jakobenlerin de solunda bulunan hareketlerin hızlıca daha 1793 sonbaharından itibaren mesela önünün kesilmesi zaten başlı başına bir sorundur Jakoben siyasal düşünce ve hareket açısından.
Evet, sonuçta Jakobenler sadece kiliseyle, sadece ruhbanla, sadece krallıkla vesaire devrim düşmanlarıyla savaşmıyorlar. Onların da solunda çok farklı isimler ve gruplar var. Ve bunlar arasında da özellikle terör döneminde önemli bir çatışma olacak. Ve terör döneminde tasfiye edilenlere baktığımızda da aslında bu boyutu da bir şekilde görüyoruz.
Tabii yani bu aslında en başta sol tarih yazımından bahsettik. Biraz bu Jaurès Mathiez Soboul çizgisi neredeyse tek solun temsilcisi olarak Fransız devriminde Jakobenleri anlatırlar. Hatta bu onların da solunda olacağından birazdan bahsedeceğim şey kişileri ya tehlikeli ya da gereksiz, önemsiz kişiler olarak anlatırlar. Halbuki Fransız devriminin gerçek anlamda solu sokak hareketlerinde etkili olan bir takım kişiler. Bazen Jakoben kulübüyle doğrudan bağlantılı, bazen bağlantısız pek çok şey vardı. Grup ve kişi vardı. Üçe belki ayırabiliriz bunları. Mesela Marat gibi Jakobenlerin de aslında aynı zamanda üyesi olan, zamanla işte mecliste de konvansiyonda da temsilci haline gelen ama halkla olan bağlantısını hiçbir zaman koparmamış olan kişiler. Meşhur halkın dostu Marat aynı zamanda ilk cumhuriyetçilerdendir. Ama mesela Hebertistler veya Jacques Roux'un izleyicileri, işte kudurmuşlar olarak bilinen grup, bunlar da çok daha solda yer alan ve Hristiyansızlaştırma politikasında mesela Jakobenlerin ana akımına göre çok daha ileri giden ya da yoksulların derdine derman olmak konusunda mesela çok daha önemli sözler söyleyen kişiler var. Mesela Jacques Roux'un konuşmaları burada son derece çarpıcı. Kudurmuşlar Manifestosu olarak bilinen bir metin bırakmıştır mesela o ve pek çok başka metin burada.
Hem servet eşitsizliği konusunda pek çok Jakoben'e göre çok daha açıkça eleştiriler yapar. Onun yanında bu biraz önce bahsettiğim halk iktidarı, halkın temsilcilerinin halkla olan bağlantısı konusunda da yine pek çok Jakoben'e göre çok daha ileridir. Yani o mesela sık sık ey temsilciler, ey parlamento mensupları sakın unutmayın siz belli görevlerle meclise geldiniz ve o görevleri yerine getirmekle mesulsünüz. Bir tiranlığı ortadan kaldırdık. Yani krallığı ortadan kaldırdık. Yeni tiranlar haline gelmemelisiniz. Meclis halka yabancılaşmamalıdır anlamına geliyor. Bu gibi konularda aslında çok daha ayrıntılı şeyler, eleştiriler öne sürüyorlar. Bu kudurmuşlar gibi ya da Hebertistler gibi gruplar. Ve önce kudurmuşlar 1793 sonbaharında, daha sonra da Hebertistler 1794'te Jakobenler tarafından tasfiye edilecek. Tam da bu nedenle Temmuz yaz 1794 yazında ortaya çıkan meydana gelen Termidor darbesi, Robespierre'in ve arkadaşlarının tasfiyesi en başta bu sol gruplar tarafından da bir heyecanla karşılanmıştır. Tabii ki hızlıca bunun bir sağ teröre, beyaz teröre bir zemin hazırladığı görülüyor ve bu umutlardan vazgeçiliyor ama bu Jakobenlerin Fransız devriminin en solunda bulunan grup olmadığını da en baştan bir tespit etmek gerekiyor.
Evet, çok teşekkür ederiz. Jakobenler üzerine yaptığımız bugünkü programda meseleyi bence hem tarihsel kronolojisi açısından hem de farklı boyutları açısından ele alma imkanını bulduk. Yine tabii Jakobenlerin terör döneminde tasfiye ettikleri Kadın ve Kadın Yurttaş Hakları Bildirgesi yazarı Olympe de Gouges'un adını da anmadan geçmeyelim. Kendisi tasfiye oluyor bu süreçte diğerleri gibi. Evet, Ateş Uslu'ya 2 haftadır bize bu programda eşlik ettiği için teşekkür ediyoruz. Haftaya kaldığımız yerden devam edeceğiz efendim. Görüşmek üzere.